Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta görevi yapamazsan çarktan çıkan kostümü satın alırsın serisinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölüme iki bin beş yüz like geldi. Like atan herkese çok teşekkürler. Siz like attıkça ben yeni bölüm yapmaya çalışıyorum. Serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoyu da üç bin like yapmayı unutmayalım ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Son olarak da marketin en sağ kısmından içerik üretisine destek kısmına slorien yazarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkürler. İlk görevimiz Meg karakteriyle alakalı. Abi Meg ile altı tane ulti, iki adam öldüremezsen çarkı çevir mod knockout demiş. İlk görevimizi yapmadan önce de arkadaşlar tabii ki yorumlara yine tekrardan yeni görevlerinizi bekliyorum. Sonraki bölüm özel bir bölüm olacak. Yan hesabımda yapacağım bu bölümü. Yan hesabımda biliyorsunuz ki bütün karakterlerin bir seviye bir seviye hesabının içerisinde challenge'lar yapacağız. Bu yüzden max hesap gibi vermeyin görevleri. Biraz daha insaflı verirseniz daha rahat bir şekilde görev yapabiliriz. Sonraki bölümdeki amacım şu yetmiş altı bin altının içinden geçmek olacak. Şimdi asıl görevimize geri dönelim isterseniz. altı tane ulti, iki tane adam öldüremezsem eyvah eyvah. Yani altı tane ulti nasıl kasacağım bilmiyorum. Knockout bir de çok hızlı biten bir mod. Bu yüzden altı ulti. Hocam zaten kit gitti. Kit ne ya? Lily gitti aldı ki ulti şeyi. Hocam bir saniye. Seri birazcık daha bir vurayım. Tamam, şöyle birinci ultimi attım arkadaşlar. Birinci ultimi hemen attım. Tiko beni bir elleme ya. Beni bir lütfen elleme hocam. Teşekkürler. Zorlu görev olarak aldım bu arada bunu. Bakalım yapabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Efendim ben de merak ediyorum. Şöyle bir aksesuar basıp. Hadi. Ölmedi ki adam ya. Adam ölmüyor. Adam öl. Tamam, ikinci ultimi attım. İlk killimi aldım. Şu an dört tane daha ulti atmam lazım. Tiko, Tiko, Tiko dün kafa geliyor. Tiko, Tiko, Tiko. Hoppa, aşağı düştük. E kasıldığım ulti komple boşa mı gitti benim? Hayda, naneyi yedik mi şimdi? Biz şimdi naneyi yedik mi? Aa, bu da ulti sayılıyor mu lan? Ana, bir ulti daha attık. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu hocam. Muhteşem. Haydi bakalım, şöyle bir aksesuar daha. Şöyle bir aksesuar daha. Bir ulti daha. Oğlum ben ne yapıyorum ya? Ne yaptık biz ya arkadaşlar? Ben dört tane mi ulti at- attığım ulti sayısını da vallahi unuttum. Yalan olmasın ama e, yani bakacağım yani. Şöyle bir ulti daha attım arkadaş. Oğlum kaç tane ulti attım ben? Yani sayaç vardır sağda solda üstte bir yerde. İki tane kill'i zaten aldım. Üçünü birden kestim ya. Altı kill'i de şu an, pardon altı ultiyi de şu an yapacağız gibi duruyor. Sanırım bir oğlum bir dakika, maçı bitirmemeleri lazım yalnız. Maç biterse ben biterim. Aman diyeyim he, maçı bitirme. Bir sürü ulti attım, boşa gidemez arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Bir ulti alabilir miyim? Lütfen. Görev başarısız oldu galiba. altı tane ulti atmadım ki. İkinci round nasıl hiç ulti atamam ya. Vallahi var ya, kahroldum şu an ya. Göreve yazık olmuş arkadaşlar. Toplamda beş tane ulti atmışım abi ya. Hani o son maçta bir tane rastgele ulti sallayacaktım. Ultim tam doluyordu.
Bizim adamların herkesi kesesi geldi ya. Oğlum acayip içimde kaldı o görev. Nasıl yap? Zor da bir görevdi yani. Çok da güzel oynadım. Ama inanılmaz güzel oynayıp yıldız oyuncu olsam üç kill alsam bile o altıncı ulti gelmedi yani. Ve ilk olarak da Ejderha Bel geldi. Haydi bakalım, buradan da yine aşamalı star hediyemizi açıyoruz. Hocam bu sefer de Bel kostümü. Hadi bakayım gel şöyle. <laughs> Ya bu kadar söylesem de olmaz olur mu ya?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Bu kadar söyleyerek getirilebilir mi? Getirdim. Harbiden çıktı lan. Valla diyecek bir şey yok arkadaşlar. Muhteşem. Şimdi seç tuşuna basıyorum ve oyuncu simgesiyle rozeti de geliyor. İkinci görevimiz Kenji karakteriyle alakalı seçenekli bir görev. Bir, ya Kenji ile tek hesaplaşmada yirmi üç kez ileri atılma. Mortis'in menzili gibi olan kullan ancak ulti süper kullanmadan ve beşinci ol, yapamazsan çarkı iki kez çevir. iki kez çevirme diye bir şey yok. Onu bir geçelim. İkinci olarak da Kenji ile tek hesaplaşmada kırk bir kez ileri atılarak aksesuar ve ulti kullanabilirsin ve ilk ikiye gir, yapamazsan bir kez çevir falan filan demiş. Ben bu ikisi arasından birinciyi yapmak istiyorum. yirmi üç kez ileri atılacağım. Ulti kullanmam yasak ve beşinci olmam lazım. yirmi üç kere ileri atılma görevini yapabileceğimi düşünüyorum. Burada asıl olan beşinci olmaya. Tam olarak beşinci olmam lazım. Şöyle serisinden bir diyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Yani bitirdim ama şöyle yirmi dört, yirmi beş, e, altı kişi var yani. yirmi altı, yirmi yedi. Hadi birileri ölsün artık. Hadi beşinci olacağım. Canı da biraz azaltayım. Hazırda bekleyeyim ben. Haydi otuz yaptım hocam. Haydi. Haydi biri daha ölsün. Çok seri öldünüz. Şimdi ölmüyorsunuz. Aha vallahi. Sakın kimse ölmesin. Sakın. Sakın şu andan itibaren ölmek yasak. Şu andan itibaren. Tamam oldu. Oh şükür. Beşinci olmak zordu arkadaşlar. Allah'tan teaming yapıyorlar. Böyle çok bulaşmıyorlar birbirlerine. Çok sıkıntılı bir üçüncü göreve geldik. Abi Stu ile on beş tane ulti at. Atamazsan çarkı çevir, tek hesaplaşma demiş. Yani dokuz yüz kupaya giden bir karakter. Yani on beş kere şu anda ulti atmam gerekiyor. Sizce de bir tık zor değil mi yani? Şu görev işini biraz abartmasak be arkadaşlar be. Tam karakter tek vuruşta ultisini dolduruyor anlıyorum ama hani teaming muhabbeti çok fazla olduğu için birazcık sıkıntı bu kupalarda. Neyse tamam dur, ağlamayıp hemen bir görevi yapmaya çalışacağım. Böyle kutu mutu uğraşamam ben. Bana seri adam getirin. Kuyruğumu sallaya sallaya ortaya gidiyorum kardeşim. Selamünaleyküm. Böyle bir yaptım bile. Oğlum adamları kimden kendime düşman ettim ya. İki yaptım. Evet güzel. Bu adam sattı lan seni. Aha üç yaptım. Lan ben seni daha yeni gördüm. O adamı yeni sattın. Beni mi kandıracaksın sen? Allah Allah. Tipe bak. Bir de bana dönmeye çalışıyor. Teşekkürler Mustafa'cığım. dört yaptım şöyle serisinden. Oğlum bu Surge kostümü bayağı bayağı sağlam duruyor. beş yaptım Mustafa'cığım. Teşekkür ediyorum Mustafa'cığım.
altı yaptım arkadaşlar da şu an galiba öldüm ya. E şurada da adam var. Abi bu ne ya? Üçgenin arasına aldılar beni ya. Yani tekrardan mecburen çarkımıza geldik. Şeytan Mandy ve İskelet Surge kostümümüz şu anda çarkta var ve İskelet Surge durur burada. Daha Şeytan Mandy'ye kadar gitmez. Daha ileri gitmez. Tamam hocam, böyle buradan bir brawl pass kostümünü bir alalım. Yani arkadaşlar ellinci kademeye kadar gelmedim ama iki tane Surge kostüm var. Bu ikisini alayım. elliye geldiğim zaman artık zaten onu da videoya falan dahil etmem. İki tane birden İskelet Surge kostümü alıyorum. Daha ne olsun yani. Bunu da buradan almış olalım. Hocam kafasındaki şey ayrı bir şekilde dönüyor. Değişik bir görüntüsü varmış bunun da. ellinci kademedekini de ben artık kendim alırım arkadaşlar. O video dışı olur. Sıradaki görevimiz Buzz karakteriyle. Abi Buzz ile hesaplaşmada yedi kere ulti at demiş. Aksesuar serbest demiş. Allah razı olsun kardeşim. Zaten aksesuarla birlikte dört tane direkt atacağım. Vallahi hiç affetmem. dokuz yüz kupa teaming miming yapıp böyle ultileri boşa boşa atıp bu görevi yaparım diye düşünüyorum. En azından öyle umuyorum yani. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben direkt aksesuar kullanıp şöyle yardıracağım. Şuraya direkt sola yardırdım. Kardeşim şu kutuya gitmem benim biraz uzun sürüyor biliyor musun? Yürümeyi yani çok sevmiyorum kardeşim. O yüzden öyle gitmeyi tercih ediyorum. Selamünaleyküm kardeşim benim. Şöyle hani sen sana karşı bu hareketi yapmak istemezdim. Çok özür diliyorum. Dur şöyle bir döneyim, gel gel. Gel gel. Tamam tamam dur dur. Oğlum kesme lan dur. Ben o kutuya ya... Ha aynen aynen bayağı iyi ya. Takımız biz seninle ya. Kalbi at ama bir milyon kere de vur ya. Ne kadar akıllı bir adamsın sen ya. Allah Allah, tipi kes ya. Hocam ben buna delilendim şu an. Bu görev gerekirse yapılmayacak arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok yani. Tamam üç şöyle. Şöyle de bir dört. Kes onu. E kanka vurmayacağım mı adama? Reisim benim be. Neyse dur, dört tane attık. Tamam şöyle beşi bir atıyorum arkadaşlar. Şöyle şuradan altıyı da atıyorum. Son bir tane kaldı. Herhalde yaparız artık yani. altı tane attıktan sonra daha gaz nerede? Nerelerde yani? Hocam beni de bir alın bir aranıza be. Hayda adam. Bir dakika bak, Max'i sevmediğimi söyledim de adam yani takım yapanlara palyaço emojisi attı. Max'i artık ben seviyorum. Git lan buradan. Git. Lan ultim var zaten, daha ne bana vuruyorsun? Ulti almak için mi vuruyorsun? Ha ben yedinciyi de... Aa bir dakika lan. Ben bu görevi niye böyle sığır gibi yaptım ya? Hocam ne yedi tane ultisi be kardeşim be. Ne yedi tane ultisi be. Al sana yedi. sekiz, dokuz, on, on bir. Ben bunu unutmuşum arkadaşlar, kusura bakmayın ya. Bu görev zaten gerçekten basit bir görevmiş. Ee, sanırım Max bizim ipimizi pipimizi çekecek gibi. Ya şimdi sana ulti atacağım. Geleceğim bana aksesuar basacaksın yine. Sana ulti atmak istemiyorum. Gale'ı atarsam da o da aksesuar basacak. Birbirinizi yiyin o yüzden. Teşekkürler. Abi şöyle ben seni bir itleyeyim.
Aa, öldü adam. Agam be. Ulan birinci de olduk. Tamam güzel. yirmi tane falan ulti attım. Böyle de kaldım bak bak. Bana bak. Sıradaki görevimiz Mortis karakteriyle arkadaşlar. Mortis ile tek hesaplaşmada hiç hasar vermeden ilk üçe gir demiş. Evet, sağ taraftan başladık. Şimdi hiç hasar verme dediği için kutulara vurayım mı vurmayayım mı bilmiyorum yani. Görevleri biraz daha böyle normal detaylı bir belirterek yazarsanız güzel olur. Muhtemelen burada vurma dediği, hasar verme dediği diğer karakterler, düşmanlara hasar verme ama hadi kutulara da vurmayacağım ben ya. Garanti olsun görev. Halbuki şu an canımı arttırsam benim için çok çok daha güzel olurdu. Kaçarken canım fazla olsaydı daha iyi olurdu falan filan ama şu an vurmayacağım yani. Dedim artık vurmuyorum. Daryl gerçekten burada pusarsan benim işim yaş ya. Gider misin buradan? Yükleri aldın, hadi git pusma. Yan map'te falan pus. Ben görev yapıyorum. Sen niye pusuyorsun? Şuna bir kendimi bir göstereyim. E Adam ağır pusuyor. Oğlum o senin orada olduğunu biliyorum ben. Zaten oradayız. <laughs> Enteresan, garip. Vur lan Surge. Haydi. Uf, o Surge var ya şu an ne kesilir biliyor musunuz? Öyle bir keserdim ki onu. Anlatamam size ama yani yok, hasar veremiyoruz şu anda. Yani görevin başarılı olması için hala üç kişinin ölmesi lazım. Gaz buradayken altı kişinin kalması güzel bir şey. beş kişinin kalması güzel bir şey. Ama son alana kadar da gidebiliriz yani. Şu anda hiç kimseden kaçmadık neredeyse. Ya biraderim gider misin ya? Lütfen rica ediyorum. Şu an olayım çok farklı. Hasar veremiyorum. Gerçi sana hasar da veremez. yedi tane yüküm var yani. Sen beni keserdin de. Bana bulaşmayın arkadaşlar. Ben üçüncü olup paşa paşa öleceğim. Çok kupayla da bir alakam yok. Mortis'in ustalığı da full zaten. Dediğim gibi pek bir alakam yok. Beni ilk üçe sokun. Ben görevimi tamamlayayım. Yani sonrası ne yapıyorsanız yapın. Takılın siz. O anda bir kişi daha gitti. Hadi hocam bir kişi daha. Dönmeyin. Sakın. Sakın dönerseler benim ölüm fermanım imzalanabilir. Aa. Aa bizim diğer Daryl. Pusan Daryl. Hocam sol aşağısı bomboş. Ben oraya gidiyorum. Vallahi ilk üçe girdik. Görev başarılı olduğu için artık saldırabilirim diye düşünüyorum. Şaka. Şaka kanka, kaç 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 kaç. Oğlum bu adamın iki tane ultisi muhabbeti çok kötü oldu ya. Diyeceğim de karakteri kimse oynamıyordu. Artık oynanıyor. Daha güzel oldu, daha güzel oldu. Tamam tamam bir şey demiyorum Daryl. Evet, tam olarak üçüncü olduk ve görevimiz başarılı oldu. Sıradaki görevimiz Max karakteriyle arkadaşlar. Max'in süper doldurma yıldız gücüyle tek hesaplaşmada iki süper doldurup kullan kimseye vurmadan demiş. Şimdi yıldız gücüne baktığım zaman tamam, birinci yıldız gücümüz seçili. Max hareket ederken süper gücü dolar diyor. Valla bu yıldız gücü eskiden baya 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 güzeldi. Ulti doldurmak çok zor değildi ama şu sıralar ben bunu pek kullanmıyorum ve güzel bir yıldız gücü mü? Sanki değil ya. Abi bununla oh milim milim hareket ediyor abi. Bu ulti benim maçın sonuna kadar, dur ateş edemiyorum ki ben, bir şey diyeceğim. Ben ateş edemediğim için insanlarla temasa da geçemiyorum. Benim tenha yerlerde dolanmam lazım şu anda. Şu an tenha yerlerde benim sürekli hareket halinde olup bu ultiyi doldurmam lazım.
Pin attığım zaman bana şey veriyor mu? Aa veriyor lan. Ama sanki daha mı az doluyor? Bana mı öyle geliyor? Abi sol üstte şu an iki tane adam vardı. Ben oraya gidersem ne olacak? Bayılacağım. Buradan gidersem de gaza öleceğim artık. Ateş de edemiyorum. Abi yine gitmişiz. Yani zor bir görev bulmuşum. Şuraya baksanıza, gaz nereye kadar geldi ve daha hala yedi kişi var ve bir tane bile ultim dolmadı. Şu an gerçekten zorlu bir görev. Şurada kendimi göstermeden ben bir takılacağım hocam. Orada kimse yok Lolacığım. Böyle sağ sol sürekli. Sürekli sağ sol kardeşim. Max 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 max. Hadi artık dol bir tane. O Janet'ın acilen buradan gitmesi lazım. Oo, teaming var. Selamünaleyküm arkadaşlar. Doğancığım. Doğan değilmiş, Doğmanmış. Merhaba, benim olayım ayrı biliyor musun? Seninle uğraşamam hiç. Seninle uğraşamam. Tamam şöyle atayım al. Bende bu var şu an. O ne? Kalp yok bende. Abi bu ne kadar şey bir görevmiş. Ateşle edemiyorum ki arkadaş yani. Şu yukarıda çalıda biri var mı? Bakamıyorum şu anda. O yüzden çok tehlikeli yani şu an. Ateş etse bayıldık gittik ya. Kardeşim ben bir ulti alayım. Yemin ediyorum bak beni direkt altıncı yapın. Abi beş kişi üstüme saldırıyorlar ya. Ya abi bu dokuz yüz kupa niye böyle kardeşim? Niye niye ya? Niye niye yeter ne yeter yeter ya. Allah kafayı yiyeceğim ya. Abi böyle oyun mu oynanır kardeşim ya? Şu oyunu düzgün oynayın artık. Hatta oynayın ya. Oynamıyorsunuz ki siz şu an zaten. Yani bu görev de başarısız oldu arkadaşlar. Zaten geriye sadece şeytan Mandy kostümü kalmış ya. Çarkın neyini çevireyim? Her taraf şeytan Mandy oldu şu anda. Ve hoppa hop ne gelecek acaba? Şeytan Mandy. Allah Allah nasıl ya? Tekrardan aşamalı stratejimizi açıyoruz bakalım bu sefer acaba kostümü yakalayabilecek miyim derken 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 yakaladım. Yakaladım, şeytan Mandy geldi. Hocam bu kadar finito. Mandy karakterine geldiğim zaman bende bütün Mandy kostümleri zaten vardı. Magma Mandy, M C Mandy, Hanbok Mandy, şeytan Mandy eksikti. Bunu da buradan böylelikle çıkarmış olduk. Videonun sonuna gelmişken arkadaşlar kostümleri tekrardan bir göstereyim. Zaten bütün kostümler dolu yani. Sadece destansılarda bir eksiğimiz var. Bir dakika. Haydi çarkta bak çilingir kiti ben koymayı unuttum. Neyse çok da üzülmedim koymadığıma ya. Zaten altı gün sonra açılıyor mücevherli hali. Buna yüz elli elmas vermiş olmayayım. Sonraki bölümlerde bunu da alırız. Çilingir kit kostümü eksik. Bir de Brawl Pass'teki üçüncü destansı kostümü olan Surge kostümü eksik. Yani o ikisini de zaten alırız. Yani hesap şu anda hala max yani. Umarım izlerken keyif almışsınızdır diyorum arkadaşlar. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.